Bu inkarın manası Avrupa'ya teslimiyettir. Ben senin karşında bir varlık iddia etmiyorum. Senin emir kulun olmayı kabul et. Düşünün. Bir faraziye size sunayım. İşin yapılan işlerin muhal üstü muhal olduğunu anlamanız için. İngilizlerle Türkler harp etse, İngilizler Türkleri yense, yendikleri halde Türklerin yazısını alsa, kıyafetini alsa, dilini alsa, lisanını alsa, böyle bir şey düşünebilir misiniz? Alır mı? Galip mağlubu taklit eder mi yahu? Mağlup galibi taklit eder. Biz Yunan'ı yendik. Millet şapkalı gavurlar geliyor diye batıya kaçardı. Bizim putlaştırdığımız bir adam bu şapkalı gavur, gavurun şapkasını giymiyor. on üç vilayette dar ağacı kurdu. O gavurun şapkasını başımıza görme, görmesi için. Aha hiçbirinizin şapkası yok. Ne oldu? Bu elbise daraldı. Şu geçtiğimiz Mart ayında da bunun cezası kaldırıldı. Halbuki baş açık gezmek bile suçlu o kanun. Şapka giymedi diye Erzurum'da Şallı Bacı diye bir kadın asıldı. Bir gün bu Mustafa Kemal hakkındaki kanun kalkar, ben de hayatta olursam öyle şeyler anlatacağım ki sizin gibi neşe, sizin gibi, sizin gibi neşe-i imaniye sahip olanlar bile acaba diye. Bu Kadir Bey yalan mı söylüyor? Bu kadar saçmalık olur mu? Akıl durduracak derecede gavurlaşmak için kanunsuzluk, iradesizlik her çeşidi yapılmış. Size bir misal vereyim. Mustafa Kemal Nutku'nda diyor ki, müteakiben Reis-i Cumhur seçimine geçildi. Ee arkadaşlar, meclise dahil olan arkadaşlar Reis-i Cumhur için ara reyler kullandılar. Kürsüde bulunan İsmet Paşa neticeyi şöyle ifade etti. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Reisi Cumhurluğu için yüz elli sekiz arkadaş meclise iştirak etti. yüz elli sekiz. Bunların ittifakıyla Ankara Milletvekili, o zaman mebus deniyor, mebusu Mustafa Kemal Paşa Türkiye Cumhuriyeti Reisi Cumhuru seçti. O meclis kaç kişi biliyor musun? dört yüz.
dört yüz kişilik meclis yüz elli sekiz kişiyle toplanıyor ve Mustafa Kemal'i reis-i cumhur seçiyor. Bunu nutuktan size söylüyorum, nutuktan. Adam milleti hiç bilmem nesine takmıyor ki. Bu ihaneti, bu, bu rezilliği söylüyor. Nerede hakimiyet? Bila kaydı şart milletindir. Bu seçimin yapıldığı mecliste tabela asılıyor. Hakimiyet bila kaydı şart milletindir. Sen dört yüz kişilik mecliste iki yüz bir kişi bulmadan toplanamazsın. Toplananların da ekseriyetiyle reis cumhur seçersin. Meclis ekseriyet olmadan seçiliyor, toplanıyor. Peki dört yüz kişinin yüz elli sekizi onun reis cumhur seçiyor da şimdi kıyamet kopuyor. Falan olabilir, falan olamaz. Böyle adam olsun, böyle adam olsun. Ulan bunun temeli çürük be. Temeli çürük. Öteki milletvekilleri nerede? Her birinin kapısında iki tane polis. Bugün evinizde istirahat buyuracaksınız. Meclise gelemediler. Ben bunu internete koydum. Nutuktan sayfasında koydum. Daha Cumhuriyet'in birinci reisi cumhuru milli iradeyle seçilmemiş. dört yüz kişilik mecliste yüz elli sekiz kişiydi.